Eyvah ya.
Burada bir şey var abi.
Mikrofon versene mikrofonu.
Mikrofonu versene.
Bir dakika.
Bir versene mikrofonu.
Kız. İbo konuşsana.
Tamam bir al bakayım mikrofonu.
Bir al eline al ya. Bir şey yapmayacağız. Al tut.
Bu gerçek mi?
Bir daha. Bir şey söyleyeceğim. O sesleri ağzından mı çıkarıyor? O bir şey oluyor.
Gerçek olabilir.
Ya bir şey krize mirize girsin.
Ya, arkadaşlar, stüdyoyu ruhlar bastı.
Bu ne ya?
Aa!
Ya sen her programa gel.
Sen var ya sen.
Allah aşkına her programa gel ya.
Ya harikasın ya. Konuşabiliyor muyuz şu an? Aa! Oh!
Ya sen çok yaşa ya vallahi. Sen gül biz gülelim. Gül gül çabuk hadi gül. Gül.
Aa!
Dur kız krize girdi abi.
Hayır.
Ya simit falan atalım. Martı tadı değil mi?
Bir şey yok. İnanılmaz ya.
Evet biz bir sesini duymak istiyoruz.
Merhaba de. Ya. Diyemiyor diyor.
Aa!
Ya bir şey.
Acaba bize bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun?
Bence adını söyle. Bir normal konuşsa.
Mino.
Bir dakika ya. Ne var komik şey gülüyorsun? Bir dakika lütfen.
Dur.
Gül. Bir dakika tamam komik hiçbir şey yok.
Konuşuyor. Tamam konuşuyor. Ciddi.
Hayır, hayır.
<laughs> Lütfen.
Hayır. Hayır.
Dur.
Lütfen. Bak rica ediyoruz bir normal sesini duyalım.
Evet.
Merhaba, merhaba.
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 <laughs> Bence bu daha garip.
Aa.
Yani. Merhaba. Merhaba. Çok normal bir ses çıktı değil mi böyle birden?
Merhaba.
Merhaba. İsim ne?
İsmi ne?
Dilara.
Dilara.
Okuyor musun?
Ya çok iyi.
Ama güldürme, güldürme dur bir ben.
Tamam.
Ya. Of. Kaçtı yine kızı ya. Dur dur. Tamam Dilara merhaba. Ciddi ol. Hayır.
Allah.
Dilara. Dilara. Arkadaşlar bir saniye. Ciddi olalım.
Tamam Dilara.
Acaba bir şey söyleyeceğim. Dilara.
Eser.
Dilara bir çeşit beatbox mı yapıyorsun acaba? Hani aa.
Hayır çünkü Dilara tamam.
Dilara konuşuyor Dilara. Okuyor musun Dilara?
Biraz böyle ciddi böyle biraz daha ciddi. <laughs> Seninle cidden konuşmak istiyorum ben.
Evet.
Hayır.
Tamam.
Al mikrofonu, tamam, hiç gülmeyeceğiz.
Tamam, elindeki martıyı alın. Tamam bak sonra senle konuşacağız. <laughs> Dilara çok tatlı ya. Acayip tatlı. Of.
Konuşamıyoruz şu an.
Çok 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 komikti gerçekten.
Dilara'ya döneceğiz.
Dilara senle konuşacağız. Biz Saba Tümer'in programına konuk olduk. Orada oyuna geldik diye program var ya, oraya konuk olduk. Orada biz oyun oynarken arkadan böyle bir ses geliyor. Yani böyle evet bir döndük orada ama bu kadar gülmüyordu.
Aa diye.
Burada bir şey olmuş. Bu saat yani şu an fena
Takıldı.
Ama oradakiler de ilk defa karşılaştığı için bir şey oldu herkes böyle.
takıldı. Tabii. Ay, ay.
Kaçanlar oldu falan, ne oluyor falan.
Ya çok güzeldi.